Niye böyle oluyor ya? Şunu büyütelim. Heh, tamam. Tekrardan merhaba arkadaşlar o zaman. Bunu kapattıysak başlayalım. Şimdi Sevr Antlaşması'ndan sonraki konum, şöyle biraz kendime netleyeyim. Sevr Antlaşması'ndan sonraki konum milli mücadele. Yani milli mücadelenin artık Kurtuluş Savaşı'nın cephelerine bakacağız. Mikrofonu açık olan bir arkadaş var. Şu kontrol edin de kapalı olsun.
Tuğçe hocam.
Tuğçe kapat. Tamam herhalde değil mi? Neyse devam edelim. Şimdi milli mücadelede yani Kurtuluş Savaşı'nda tamı tamına aslında 4 tane cephem vardı. Şöyle Türkiye'yi düşünürsen doğusu, batısı, güneyi ve iç bölgede, iç cephe olarak 4 farklı cephem vardı arkadaşlar. Bir dakika şunu şöyle alalım. Şimdi oradan devam edecek olursak bak Doğu cephesi Kurtuluş Savaşı'nın, Batı cephesi, Batı cephesindeki savaşları görüyorsunuz. Birinci İnönü, İkinci İnönü, Kütahya, Sakarya, Büyük Taarruz. Görüyoruz değil mi? Şimdi burayı bir geçelim. Arkadaşlar güneyden Fransa, batıdan Yunanlılar, doğudan Ermeniler, bu şekilde savaştık. Peki devam ediyorum buradan. Bak arkadaşım doğuda görüyor musun bak doğuda Ermenilerle 15. Kolordumuz vardı. Şimdi Osmanlı'dan kalan 15. Kolordumuz vardı bizim. 15. Kolordu'nun başında da komutan olarak Kazım Karabekir vardı. Bak unutma Kurtuluş Savaşı, Doğu Cephesi, Doğu Cephesi'nde komutanım Kazım Karabekir, ordumun adı 15. Kolordu. Bak bu çok önemli. Bir de dipnot ya da yıldız atın nasıl yaparsınız? Şöyle diyorum, TBMM'nin ilk atadığı komutan Kazım Karabekir'dir. Unutmayalım, TBMM'nin ilk atadığı komutan Kazım Karabekir. Peki Kazım Karabekir hangi bölgede savaşmış? Doğu cephesinde değil mi? Parmağımla göstermem de ayrı bir olay. Doğu cephesinde savaşmış. Peki kendi emrinde bulunan ordunun adı neymiş? 15. Kolordu'ymuş. Kimle savaşmış? Ermenilerle.
Şöyle bir not geçmek istiyorum. Ben anlatayım, siz dinleyin ilk önce. Doğu cephesinde ya da şöyle söyleyelim, Osmanlı topraklarında önceden Ermeniler yaşıyordu. Bu Ermenilere Osmanlı vatandaşları, Türk vatandaşları milleti sadıkan, milleti sadıkan. Kelime kökenine baktığımda millet sadıkan yani sadık, sadık millet diye geçiyordu Ermeniler. Tamam mı? Bir de Hristiyan Türkler denilirdi. Neymiş? Dini ayrı fakat onları da Ermenileri de ne sayıyoruz? Türk sayıyoruz. Tamam mı? Fakat yıllar geçtikçe Ermenilere ne yapıyoruz? Güveniyoruz ya. Malımızı bırakıyoruz, evimizi bırakıyoruz, topraklarımızı, çocuğumuzu bırakıyoruz. Yani milleti sadıkan, sadık millet olarak görüyoruz. Devam edelim. Şöyle ki arkadaşlar, bir dakika. Sonradan katılan var mı kabul etmediğim? Yok herhalde. Neyse devam ediyorum. Bu milleti sadıkan zaman geçtikçe Rusların gazına geliyor, tamam mı? Ruslar diyor ki arkadaşım sen yıllardır Osmanlı topraklarında yaşıyorsun. Fakat sana direkt Türk bile denilmiyor, Hristiyan Türk deniliyor. Yani sen ne yapıyorsun? Dışlanıyorsun. Boşuna diyor Türklerle iyi geçiniyorsun. Onun yerine diyor Doğu bölgesini al. Burada Ermenistan devletini kur. Ben de arkanda diyor ne yaparım? Sana savaş bitene kadar, Ermenistan devletini kurana kadar arkanda destek olurum diyor. Tabii haliyle Ermeniler ilk önce bu olaya tamam demeseler de gire çıka gire çıka akıllarına ne yapıyorlar? Kazıyorlar. Ermeniler de ne yapıyor? Gaza geliyorlar. Almadığım öğrenci mi var? Bir dakika. Şöyle bir bakayım. Evet. Bir bekleyin. Arkadaşlar kamera ve mikrofonunuzu direkt kapatır mısınız? Güzel. Evet, ne demiştik? Milleti sadıkan yani Ermeniler sonra Rusların gazına gelip ne yapıyorlardı? Bize karşı savaş açıyorlardı. Peki Doğu cephesinde bilmem gereken ne varmış? 15. Kolordu varmış. Ermenilere karşı savaşan. Bu 15. Kolordu'nun başında Kazım Karabekir varmış. Kazım Karabekir'in önemi şuymuş. TBMM'nin atadığı ilk komutanmış Kazım Karabekir. Ve Ermeniler önceden biz milleti sadıkan Hristiyan Türkler diyormuşuz. Fakat sonrasında Rusların gazına gelip de ne yapıyorlar bunlar? Rusların gazına gelip de bize karşı savaş açıyorlar. Pekala. Şuradan devam edeceğim.
Bak şimdi. Ermeniler tazminat fermanı ile diğer azınlıklar gibi haklar elde etmiş, ıslahat fermanı ile kilise ve okul açmışlardır. Yani biz Ermenilere ne yapıyoruz? Çok güveniyoruz. Birinin mikrofonu açık, onu kapatsın. Berlin Antlaşması ile Rusya ve İngiltere desteği alırlar. Birinci Dünya Savaşı ile Ruslara Kafkas cephesine ne yaparlar? Yardım ederler. Ruslar da ne diyor? Biz de size yardım edelim. Ne için? Devlet kurmanız için. Devam ediyorum. Ermeniler Doğu Anadolu'da Wilson ilkelerine bağlı olarak bir Ermeni devletinin kuruluşunu gerçekleştirmek istediler. Peki hocam bu cümle ne demek? Wilson ilkeleri vardı. Amerika'nın başkanı Wilson'un oluşturduğu ilkeler. Bu ilkelerde şöyle bir madde geçiyordu. Bir yerde hangi halk çoğunluktaysa o bölge onların olacak. Tamam mı? Haliyle Ermeniler bunu kafasına koydular. Baktılar biz doğuda çoğunluktayız. Çoğunlukta değilsek de ne yapalım? Başka bölgelerdeki Ermenileri doğuya göç ettirelim. Türklerden sayımız fazla olsun. Wilson ilkelerine göre de bu bölge ne yapsın? Bizim olsun ve devlet kuralım dediler. Bak akıllıca aslında. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesine bağlı olarak Ermeniler bu bölgelere ne yaptılar? Sayıları fazla diye halka zulmetmeye başladılar. Fakat günümüze baktığımızda o dönemden beri Ermeniler asla bize neyi kabul etmezler? Zulmettiklerini kabul etmezler. Aksine Türkler bize zulmetti derler. Devam edelim. Sevr Antlaşması ile Ermeniler devlet kurmaya kalkışınca Kazım Karabekir Ermeniler üzerine ne yapmış? Harekat başlatmış. Devam ediyorum. Sayfayı değiştirelim. Sonra bu olaydan sonra haliyle Ermeniler başarısız oluyorlar. Kazım Karabekir 15. Kolordu'yla başarılı oluyor ve Ermenilerle bir antlaşma yapılıyor. Doğu cephesini kapatan antlaşma soru işareti. Seçeneklerde Gümrü Antlaşması'nı görürsen hemen işaretle. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesini kapatan antlaşma Gümrü Antlaşması'dır. Devam edelim. Gümrü Antlaşması 3 Aralık 1920 tarihinde yapılmıştır. Kars ve dolayları Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmıştır. Kars ve dolayları o zaman o dönemde kime geçmiş? Ermenilere geçmiş. Ve bu savaşla beraber Doğu cephesindeki savaşla beraber Gümrü Antlaşması'nın ilk maddesi olarak ne diyoruz? Kars ve dolayları kime geçiyor? Büyük Millet Meclisi'ne geçiyor. Ermeniler Sevr Barış Antlaşması'nı geçersiz saydılar. Bak şimdi zaten biz onu ne yapmıştık? Mebusan Meclisi olarak yok saymıştık Büyük Millet Meclisi olarak. Hatta ne demiştik Sevr Antlaşması'nı kabul edenler vatan haini sayılıyorlardı değil mi? Ermeniler de ne yapıyor? Bize antlaşma yapıyorlar ya, hani ne yapacaklar? Gözümüze girmeye çalışacaklar. O yüzden diyorlar ki siz kabul etmediyseniz Sevr Antlaşması'nı biz de geçersiz sayıyoruz. Devam edelim.
Buradaki birlik araç ve gereç batıya kaydırıldı. Bak şimdi batıda da bir cephem vardı. Batıda zaten 5 tane savaşım olacak. Batı cephesi aslında daha önemli. Batıda da 5 tane savaşım olacak. Doğu cephesi Gümrü Antlaşması'yla kapanınca hemen hop buradaki birlikler nereye gidecek? Batı cephesine yardıma gidecek. Devam. Halkın Büyük Millet Meclisi'ne olan güveni ne yapıyor? Artıyor. Niye? Kazandı. Buradaki savaşı Büyük Millet Meclisi kazandı. Önceden halk ne diye bakıyordu? Yeni bir devlet kuruldu. Bunlar da ne olmak istiyorlar? Bunlar da padişah olmak istiyorlar. Ve olan toplumu ne yapmak istiyorlar? Yıkmak istiyorlar diye bakıyorlar. Fakat ne yaptılar? O Büyük Millet Meclisi'nin oluşturduğu bu ordu aslında 15. Kolordu Osmanlı'dan kalmaydı ama artık kim yönetiyor? Büyük Millet Meclisi. Ne yaptı? Ermenileri topraktan püskürttü. Haliyle halkın güveni ne yapacak? Artacak. Devam edelim. İlk siyasi ve askeri zafer elde edildi. Bak şimdi bundan önce ilk siyasi ve askeri zafer yok mu? Var. Ama aslında bu madde şöyle demek istiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi ve askeri zaferi elde edilmiştir. O zaman ne diyorum? Doğu cephesinde Gümrü Antlaşması'yla beraber ilk siyasi ve askeri zaferim elde edilmiştir. Devam ediyorum arkadaşlar. Ermenistan Büyük Millet Meclisi hükümetinin varlığını tanıyan ilk devlet oldu. Bak bu çok önemli. Burayı not mu alırsın, ne yaparsın, çizer misin? Ya da yıldızlı not mu bırakırsın bilmiyorum. Ama çok önemli, sorulabilir. Ermenistan Büyük Millet Meclisi hükümetinin varlığını tanıyan ilk devlet olmuştur. Yani Büyük Millet Meclisi kurulmuştu. Ama devletler ne yapıyordu? Osmanlı Devleti'ni tanıyordu. Fakat Ermenistan yenilince ne yapıyor? Büyük Millet Meclisi hükümetinin varlığını tanıyan ilk devlet oluyor. Devam edelim. Erivan bölgesinde Sovyet Ermeni Cumhuriyeti kuruldu. Çok önemli bir madde değil. Çok hiç sorulmadı hatta. Sovyet Rusya ile yapılan 16 Mart 1921 tarihli Moskova Kars Antlaşması, Gümrü Antlaşması ile teyit edildi. Burayı da geçelim. Şimdi General Harbord raporuna geçmeden önce size şöyle bir dakika. Burada soru örneğim vardı. Onu söylemek istiyorum. Nerede Doğu cephesi? Sev. Şimdi arkadaşlar TBMM'nin ilk askeri ve siyasi antlaşması hangisidir diye 2010 yılında sorulmuş, tamam mı? TBMM'nin ilk askeri ve siyasi antlaşması hangisidir? Yani başarısı hangisidir demek istemiş. TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısı neydi? Gümrü Antlaşması'ydı. Peki.
Türkiye adı ilk kez hangi antlaşmada geçmiştir? Bak TBMM kurulduktan sonra Türkiye adı zaten ondan sonra Türkiye'de geçiyordu. Ondan önce neydi? Osmanlı Devleti'ydi. Şimdi Türkiye adı ilk kez Gümrü Antlaşması'nda geçmiştir. Bak bunlar önemli notlar. Devam edelim. Aras Nehri ile Çıldır Gölü artık ne olmuştur? Osmanlı'nın yani Türkiye'nin Gürcistan ile arasındaki sınır olmuştur. Çünkü bu sınırda kim ortadan kalkmıştır? Ermeniler ortadan kalkmıştır. Peki Gürcistan daha doğrusu Ankara'da ilk elçilik açan devlettir. Yıldız at, Gürcistan Ankara'da ilk elçilik açan devlettir. Umarım yazmışsınızdır. Şimdi devam edelim. Harbord raporu diyor. Bakalım neymiş bu Harbord raporu? Harbord raporunda ABD Başkanı Wilson'un isteği üzerine, bu Wilson'un neyi vardı? İlkeleri vardı. Bu ilkelerde hatta Ermeniler buradan güç almıştı. Kendilerine güvenmeye başlamışlardı. Ne geçiyordu? Nerede insan, halk çoğunluktaysa, uyruktaki halk çoğunluktaysa o bölge onların oluyordu. Devam edelim. ABD Başkanı Wilson'un isteği üzerine 1919 Eylül'ünde Türkiye'de Manda İdaresi ve Ermeni iddiaları ve meselesini incelemek üzere 46 kişilik bir heyet kuruldu. Manda İdaresi ne demek? Bir devletin bir devlet üzerinde sömürge kurması demek. Ama bu ismi kibarlaştırmak için çok da kibar bir isim değil ama Manda İdaresi deniliyor. Devam edelim. Ermeni iddiaları ve meselesini incelemek üzere 46 kişilik bir heyet kuruldu. Şimdi Ermeni iddiası ne demek? Ben ne demiştim? Hala günümüzde bile demiştim. Ermeniler bize zulmettiğini kabul etmiyorlar. Değil mi? Şimdi bunu kabul etmeyince o dönemde de kabul etmiyorlar. Hemen Amerika üstüne ne vazifeyse o dönem kendini en üst devlet gördüğü için hemen 46 kişilik bir heyet gönderiyor. Amerikalı General Harbord başkanlığındaki heyet Anadolu'ya hareket etti. Yani Amerika'nın gönderdiği 46 kişilik heyetin başında kim varmış? General Harbord varmış. Bu raporda Doğu Anadolu'da Türklerin çoğunlukta olduğu ve bunların Ermenileri tehdit ettiklerine dair hiçbir hareketin görülmediği, Ermenilerin tamamıyla haksız bulunduğu ortaya konulmuş. Yani General Harbord 46 kişilik heyetiyle gidiyor. Diyor ki kardeşim Doğu'da diyor Ermeniler çoğunlukta değil, bu bir. Bir de diyor Doğu'da Türkler Ermenilere değil, Ermeniler Türklere diyor baskı uyguluyor. Harbord'ın raporu bu oluyor. Tabii ki ABD'nin işine gelmeyince Harbord ne yapılır? Susturulur. Devam.
Şimdi Güney cephesi. Bu cephede, Güney cephesinde Fransız ve Ermenilerle mücadele ediyoruz. Şimdi bir dakika. Şuradan. Şimdi benim doğudaki düşmanım kimdi? Rusların desteklediği Ermenilerdi. Güneydeki düşmanım kim? Fransızlar. Peki Fransızlar da hemen kimi destekleyecek? Önden adam gönderecek Ermenileri. Yani Ermenileri bu dönemde herkes ne yapıyor? Kukla olarak kullanıyor. Devam edelim. Bu cephede Fransız ve Ermenilerle mücadele edildi. Bu cephe savaşlarında Antep'te Şahin Bey, Maraş'ta Sütçü İmam gibi insanlar etkili oldu. Bak bunlar önemli. Antep'teki Şahin Bey ya da Sütçü İmam hangi savaşta yer almıştır dese, Kurtuluş Savaşı hangi cephede yer almış derse Güney cephesi. Devam ediyorum. Burada Antep Gazi, Maraş Kahraman, Urfa Şanlı isimlerini almıştır. Burada verilen mücadeleler Sakarya Savaşı sonunda Fransızlarla yapılan 20 Ekim 1921 Ankara Antlaşması'nı ne yapıyor? Destekliyor. Yani Doğu cephesini Gümrü Antlaşması, Güney cephesini Ankara Antlaşması kapatmıştır. Suriye sınırı bugünkü Hatay dışında belirlendi. Bak şimdi Güney cephesindeki örnek veriyorum Antep, Maraş, Urfa yerleri kurtarılıyor. Bir tek yer kalıyor. Neresi? Hatay. Atatürk o kadar akıllı davranıyor ki diyor ki Hatay bölgesinde de halk ne yapılsın? Burada oylama yapılsın diyor. Çok sonra Hatay bize katılacak. Burada oylama yapılsın diyor. Kimin oyu çoğunlukta çıkarsa ne yapılacak? Onlara bu Hatay verilecek. Burada kim çoğunlukta? Türkler çoğunlukta. Devam edelim. Düzenli ordunun kurulması. Şimdi padişah ve saltanat, yani saltanat şurası, meclisi neyi destekliyordu arkadaşlar? Bunlar İngiltere'ye, İtalya'ya ya da Fransızların bayrağı altında yaşamayı destekliyordu. Bak bütün Osmanlı padişahları için bahsetmiyorum. Son padişahtan bahsediyorum. Artık Osmanlı hasta adam olarak geçiyordu. Halk da topraklarını vermemek için düzensiz bir ordu kurmuştu. Düzensiz ordu eşittir Kuvayi Milliye, yani halkın oluşturduğu eğitimsiz ordu. Daha sonra Güney cephesinden sonra Kuvayi Milliye şefleri bağımsız hareket ettiği için artık ne yapıyorlar? İnsanlar derler ya, kendilerini bir şeyler başarmaya başlayınca üstün görmeye başlarlar. Buradaki şefler de kendilerini ne yapıyorlar? Üstün görmeye başlıyorlar. Diğer direniş güçleriyle birliktelik sağlanamıyordu. Yani diğer ordulardan kendilerini üstün gördükleri için birliktelik yoktu. Devam edelim. İhtiyaçlarını halktan karşılayan bu birlikler bazen adaletsiz davranışlar sergiliyorlardı.
Ne yapıyorlardı? Artık o bölgedeki halka zulmetmeye başlamışlardı. Onların ellerindeki avucundakini almaya çalışıyorlardı izinleri olmadan. Devam ediyoruz. Bunu gerçekleştirmek için de Kuvayi Milliye'de bulunan yetenekli milislerin düzenli askeri birliklerin kadrolarına geçilmesi ve halktan savaşacak yaşta olanların ise askere alınması sağlandı. Yani Kuvayi Milliye artık bitiriliyor. Ne yapılıyor? Askeriyeye gelebilecek belli yaştaki kişilerin orduya asker olarak ne yapılacak? Başlatılacak. Sonra eğitim alacaklar. O zaman Kuvayi Milliye'yi ne yapıyorum? Düzenli orduyla beraber bitiriyorum. Düzenli ordunun kurulması. Kasım 1920'de ikiye bölünerek Batı cephesinde yeni bir taktik uygulandı. Batı cephesinin kuzey bölgesine Albay İsmet Bey yani İsmet İnönü, güney bölgesine ise Albay Refet Bey yani Refet Bele komutanı olarak atandı. Şimdi bak, Batı cephesinde kim varmış? İsmet İnönü. Güney bölgesinde kim varmış? Refet Bele varmış. Peki Doğu bölgemde kim vardı? Kazım Karabekir vardı. Bunları unutma, bunlar önemli. Fevzi Paşa Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı görevlerine atandı. Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Kuvayi Milliye Kumandanlığı'na atanan Ali Fuat Cebesoy ise Moskova Büyükelçisi olarak Rusya'ya gönderildi. Bak şimdi ne oluyor biliyor musun? Batı cephesinde İsmet İnönü'den önce Ali Fuat Cebesoy oluyor. Ali Fuat Cebesoy Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin izni olmadan burada kendi başına ne yapıyor? Harekete geçiyor. Yani saldırıya geçiyor. Bunun üzerine başarısız olunca TBMM bu Ali Fuat Cebesoy'u batıdan alıyor. Moskova'ya büyükelçi olarak aslında bir nevi sürgün olarak gönderiyorlar. Zeki bir adam olduğu için araya vermek istemiyorlar. Büyükelçi yapıyorlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Batı cephesine geçeceğim. Şöyle bir saatime bakayım. Bir dakika. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Şu chat bölümünden yazarsanız sevinirim. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Peki o zaman size şöyle bir soru gelirse. Bak şimdi buraya not almıştım. Güney cephesini düşünüyorsun. Güney cephesinde hani Antep'e, Maraş'a falan ünvanlar verilmişti ya, şanlı, kahraman gibi. Tamam mı? Size şöyle bir soru gelse.
Sakarya Savaşı'ndan sonra 1921 Ankara Antlaşması'nı imzalayacağız, tamam mı? Bundan sonra da şöyle dediler. Antep'e Gazi unvanı verildi. Gazi unvanı demişken aşağıdakilerden hangisine Gazi unvanı verilmiştir? Bak soruyu şöyle diyor. Aşağıdakilerden hangisine Gazi unvanı verilmiştir? Tamam mı? Şıklarda şu. A. Antep, B. Mustafa Kemal, C. TBMM. Bak şimdi. Millet hemen siz olsanız mesela bu konuyu bilmeseniz dersiniz ki aa evet ne olmuştu? Kurtuluş Savaşı'nda Güney Cephesi'nde Antep'e ne yapılmıştı? Şanlı Gazi unvanı verilmişti. Gazi Antep denilmişti. Peki sonra Mustafa Kemal'de zaten Gazi Mustafa Kemal diyoruz. O zaman onu da Mustafa Kemal. Ha, TBMM var. TBMM'ye 10 dakikam kalmış. TBMM'ye ne yapılmaz? Gazi unvanı verilmez. Yani şöyle diyor soruda. Aşağıdakilerden hangisine Gazi unvanı verilmiştir? Gaziantep var mı? Var. Dersin ki buna verilmiştir. Mustafa Kemal Gazi mi? Gazi. TBMM diyor şıklarda. Yok ya, TBMM'ye neden Gazi denilsin derseniz yanlış olur. TBMM de Gazi unvanını almıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi unvanını almıştır. O zaman 3 şey. Antep, Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi unvanını almıştır diyorum. Tamam mı? Devam edelim şuradan. Arkadaşlar isterseniz Batı cephesini ayrı anlatayım. Çünkü Batı cephesinde 5 ayrı savaşım var. O yüzden Batı cephesinde başka bir güne bırakalım. Olur mu? Şu chat bölümünden siz gene yazarsanız sevineceğim.